Arkadaşlar bizlerle ne videosu Skywars'ın 3. bölümüyle karşınızdayız. Arkadaşlar videonun harici şuraya gittim arkadaşlar, şu adada orada 3 tane chat varmış ama yük hiç almadım, videoda alayım dedim. Şu ağaç büyümüş, onu kestim. Öldüm geri tavus tabii ki. Şöyle adaya gidelim. Şu adanın halini görüyorsunuz. O kadar oldu yani adaya. Chest mi var lan? Galiba da. Chest. <laughs> Ne çıkacak? Bakayım. Öf. Kötü kötü şeyler çıktı. Bu ne ya? Kötü kötü şeyler çıktı. Çok kötü. Neyse şu ağacı kesmemizi mi istiyor ne? Dur ağaç kesek var ya. Çok uzun bir ağaç gelmiş sonunda. Ama kar yağıyor. Şöyle mi? Ya ismini değiştirebilsek keşke. İsim etiketi var mı bilmiyorum ama. Bak. <laughs> Aldım düştü lan. Kar düşecek. Kırınca kar düşecek. Şöyle çok güzel. Başka hangi adaya gidebiliriz? Şu adaya gidebilir miyiz bilmiyorum. Şu adaya gideriz galiba. Galiba gideriz. Bir tane baksın bir. Olmazsa daha bilmiyorum. O 40 taneye yetmez. Şu Kızıltaş adasına gideyim. Bayağı bir adalar var ya. Biz şu an bunu saymasak bir.
Daha 3. adaya geldik. Bizim doğduğumuz yeri sayarsak 4 olur. Ya bunlar sayarsak 5 yani. Kaç tane ada var ya? Yok oraya gitmeyeceğim. Şurası yakın gibi ama biraz yukarıda. Gidelim bakalım. Ondan varmış oralarda. Ama orada lav var, lav var orada. Şurada su, orada lav. Hop. Alayım. Okul zamanında arkadaşlar çok fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Hiç like etmiyor niyeyse. Bilmiyorum yani. Yetişir mi diyorum da yetişmez galiba. O 20 tanesi mı gitti? Yani o kadar büyük mü olması lazımmış? Aman ölmeyelim. Başımıza iş açmayalım. Orada neler var acaba? Aa, yetmiyor. Ama abi çok az kalmış ya. Çok çabuk gitti. Çok çabuk gitti. Böyle. Yapayım da çok çabuk bitti. 64 de olsa artar da 10 tane. Bilerek kendimi atmıyorum ya. Neyse o adaya gidip videoyu bitirelim. Artık yırtık yırtık yırtık. Her video bir ada lan. Adam ol. Her bölüm bir ada. Ama çok uzak. Yani görülür olursa adildir. Hop.
Aha. Neyse bitti, bitirelim yani. Neyse arkadaşlar bir daha video harici gidelim ya. Neyse arkadaşlar bir daha. Dur. Bitirişim şöyle artık.
Neyse arkadaşlar, bir daha sonra hani abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.